Merhaba arkadaşlar. Burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Tam aynı yerden devam edeceğiz. Galiba buradan gideceğiz. Yo, buradan. Aha. Geldik. Bir dakika, burada bir yerler var ama. Ben biliyorum. Aha bak, dedim size. Ee, galiba bu silah. Ne verdi bize? Tansiyon. Bir yemek mi lan bu, neyse. Bu ne? Kaydetme noktası. Bana ne? Kaydetmeyeceğim burada. Gel gel sen gel gel. Ne? Ne? Bunu da şey yaptık. Ha bak, bu da her şeyi çevirdik. Şey, ses, senin sesin güzel. Ha, soft voice. Herkes mi başlıyor soft voice? Neyse. Hemen. Geçebilir miyim? Umarım bir kaydetme noktası bulurum. Umarım bir kaydetme noktası bulurum. Burası bomba. Burası da mı bomba? Aha. Anahtar buldum. Hop. Anahtar işaret ettik. Hadi bakalım. Hop. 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 Hey. Hop. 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 Brum. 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 elli bir. Combo. Aa, bir yere gidiyoruz. Hadi gidelim. E burası, burada ne oluyor? Ee, buna binmeyecektik. Neyse. Ana. Aha, kraliçe. Sonunda chapter iki bit. Yo, bitmiyor. Arkada şey var. Hani şeylerin arkasında. Orada hani ışık var. İşte o ışık patron demek. Yani kraliçeyle savaşacağız orada. Hadi bakalım. Lan Noel'le.
Allah'ım ya. Lan! Mordecai. Mordecai. İşte senin olduğunu biliyordum Mordecai. Mordecai'nin Mordecai'nin Rigby olmadığını biliyordum. Mordecai sen böyle değildin Mordecai. Pop al ne oldu? on sekiz. Kasırga mı? Bak Benson kızmasın ama Benson kızmasın. Hop. A artı notlarımı. Hani normalde sınavdan A almışsın ama neyse. Lan bak otuz beş vurdu. Komik mi lan? Bak. Razeyi. Pav yap. He. Yorulmamış. Hop. Oğlum sen ders çalışıyorsun madem niye böyle kostümler giyiyorsun lan? Galiba bu hem bir ders çalışkan hem de oyuncu. Annem bak bunun annesi ders çalışmak için oyun oynamasına izin veriyor. Yani ders çalıştığında oyun oynamasına izin veriyor ve sınavlardan A artı aldığı için annesi yani kraliçe, yani kraliçe annesi değil de. Neyse konuyu spoiler yapmayayım. Bozulacak ben size. Mordecai. Mordecai kılıklı. Sen gerçek Mordecai değilsin ben biliyorum. Hop hop hop. Ana bozuldu, ne oldu? Lan! Hayır! Mordecai gitti. Ne oldu lan? Mordecai gitti. La! Ana öldük. Allah rahmet eylesin. Cenazemize gelen birisi var mı? Ana yaşıyormuşuz la. Yaşamışız. Yaşıyoruz. Ha? Yanlış yere bastın galiba. O. Sarıldı. Daha iyi hissediyormuş. Ben şuraya bakacağım. Galiba buradan gidiyoruz.
Bu kapı kilitli. Galiba bu kapıda bir şeyler olacak. Ama neyse, hepsini şimdi göreceğiz. Bitch. Şunu açalım. Karanlık şeker bulduk. Karanlık şeker burada çıkmaz ya. Buna. Kimle gideceğim? Susi. Hayır! Çaldılar. Bak bir de şey oldu, köpek. Buradan gideceğim ben o zaman. Aa? Nereye gidiyorsunuz lan? Ben de bakalım. Nereye gidiyorlar? Galiba burası bir şehir. Ana. Galiba böyle durdurduk. Ne oldu, geçin hadi. Yürüyün. La! Hıza bak, Tofaş değil. Tamam. Gittiğiniz hızla koşun işte. Ben... Lan Noel'de gördüm. Vallahi kafasını gördüm. Ha? Popu. Blok. Na ni ni na na ni ni na. Hepsini blokladım. Happy. Happy. Saldırısı kolaymış. Yav. Seni bağışlıyorum. Aa, sansür dedim. Sansa benzer bir atak var. Bir dakika, şu çöpü de açalım. Aa, çöplerden karıştırmamızdı. Aha, Noel'le. Chris sen. Ah Noel'le tatlım. Saklan. Sakın burada beni söyleme. Noel'le neredesin? Lan hayır. Ana. Noel'le kraliçe. Burada Retro Gaming. Ana şaşırdı. Allah sıçtık. Nerede o? Tamam, burada hiçbir şey yok. Hadi. Of course. Yeni yeni katıldığımız katıldı bize. Ne yapıyorsun? Geçsene. Bak.
Proje dedi. Sen yapacaksın, bana ne? Ne oluyor? Heh. Aa, aa, adamım. Bu senin ilk savaşınmış. Niye karanlık oldu? Evet. Ana konuşuyorlar. Oha! Lan! Güzel. <laughs> Güzeldi bak bu. Hop. Hop. Tananina. Matrix. Evet bak bu benim ilk savaşım. Bak bu Noel'lerin ilk savaşı. Hospitality. Araba! Araba! Bağışla. Bağışla. Lan. Aha bak yukarıda bir tane yol var. Lan! Bize ihanet ettiniz. İhanet ettiniz. Orada pamuk şeker yiyorlar, gördünüz mü? Pamuk şeker yiyorlar onu şerefsizler. Bak. Yapma bak. Bu bizim ilk savaşımız, anladın mı? Bak. Hiç hasar almadı. Ay trip. Oğlum siz polis değil misiniz lan? Allah. Tamam. Tamam tamam tamam. Tam orta. Tam orta. Tam orta. Hadi koşun koşun. Tamam. Hey! Bak bu bizim ilk savaşımız. He. Hey virüs. Ödeyeceksin. Hayır efendim. Virüs yok. Bakın. Hastane. Teşekkür ederim. Şu pembeliği bize yardım ediyor bakın. Araba çarpmasın. Helal olsun. <coughs> Ne diyorsun sen? Hey. Bir tane arkadaşı için yazıyorum. Aa, benim için konuşuyor. Madem arkadaşım var, niye arkadaşım yok diyorsun? E buradan gitmiyor. <gasps> Gelme üstüme gelme. Arkadaşlar burada kapatıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.